Arkadaşlar hafta sonu video çekmeyeceğim dedim. Ama ben sizin için varım. Tüm dünyada benim yüz binlerce takipçim yok ama ben bunlardan sıfır attığım için milyonlar kadar değerlisiniz benim için. Hele siz en değerli olacaksınız arkadaşlar. Sevgili kardeşim doğru söylüyorsun. Bak düşünemedik. Bir tane telefon tutacağı al. Ne güzel sabitte kalırsın abi. Yer, zaman, mekan önemli değil. Uzayda zaman farkı var dünyayla arasında vesaire vesaire. Evrim teorisi şudur. Neyse şimdi konumuza gelelim arkadaşlar. Ben şimdi gene mecbur bırakıyorsunuz. Ben size video atıyorum. Şimdi güzel kardeşlerim, hala aranızda konut alayım mı? Ben hala araba almak istiyorum, yatırım yapayım mı diyen sevgili kardeşlerim, İmkanınız dahilinde zaten faizler yükseltildi. Belli bir birikiminiz olabilir. Çok düşük bir oranda kredi çekip ya da uzun vade borçlanıp siz bir daire sahibi, bir otomobil sahibi olmayı hayal edebilirsiniz. Bu da son derece insani bir durumdur sevgili kardeşim. Ben eğer ki kirada oturuyorsam, eğer ki çok ihtiyacım varsa çoluğumu, çocuğumu veya bekarım 1+1 işte alem yaparım, şunu yaparım, bunu yaparım, kiradan bıktım istemiyorum diyorsan, biraz da param var diyorsan, ihtiyacın da varsa kardeşim sen bir konut al, alabilirsin. Sen ihtiyacın varsa, kapında araban yoksa gider bir tane araba alabilirsin. Araba fiyatları yükseliyor diye aldanabilirsin. Şimdi canım kardeşlerim, ihtiyacın varsa al. Bunu baştan belirteyim. Hiçbir şekilde de yatırım tavsiyesi değil. Zırt pırt yatırım tavsiyesi de demeyeceğim. Güzel de fon yaptım size. Bir de ben bu araba içi çekimleri çok beğendim arkadaşlar. Stüdyo gibi oluyor. Bakın size dinlendirici müzik yayını yapıyorum. Hem de 432 Hz. 432 Hz'in ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Boş verin. 432'nin ne olduğunu bilirseniz siz de benim gibi dünyaya daha doğru bakarsınız. Doğa ananın ne anlamı geldiğini bilirsiniz. Çünkü 432 Hz doğanın frekansıdır. Sizi 440'la da aldatmalarına izin vermeyin. Çevirici programlar var. Kullanırsanız da tamamen olmasa da bir oranda girersiniz. 432'yi araştırın derim hertz olarak. Niye 440 olduğunu da bilmenizi isterim. Onunla ilgili de video çekerim de konumuz ekonomi. Her neyse video kısa olacak. Bu arada yurt dışında yaşayan gurbetçi kardeşlerim, gerçekten söylüyorum. Ben bakıyorum orada saatlerimiz günden güne artıyor. Allah hepinizden razı olsun. Ta Kanada'dan mesaj yazıyorsunuz. Okyanusun ortasından yazıyorsunuz. Şimdi benim 3000 abonem olmuş olmamış. Ne olmuş? 3 milyon abonesi olup da okyanusun ortasından mesaj gelen adam var mı? Olumlu, olumsuz tüm düşüncelerinizi saygı sınırı çerçevesi içerisinde en iyi şekilde şey yapıyorum. Hep reklam yapıyormuş gibi oluyorum. Vallahi bıktım. Teşekkür ediyorum. 2 dakika geçiyor ya.
Sonra üzülüyorsunuz, kızıyorsunuz. Vallahi çok kısa olacak. Bak güzel kardeşim, ben bunu acil kod diye de çekiyorum. Müziği de biraz kısayım, fonda biraz siz de dinleyin. Ben size sadece şu kadarını söyleyebilirim. Bakın ben bir hesap yaptım. Neden? Ben ihtiyacım dahi olsa, birikmiş param da olsa ben şu anda konut almam. İhtiyacım dahi olsa maskemi takar, eldivenimi takar, taksiye binerim, arabada almam. Ama almak isteyenlere de bir şey diyemem. Ama çok soru geliyor arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, güzel kardeşlerim, salgını vesaire, Amerikan seçimlerini, her şeyi unutun. Bu ülke ne krizler gördü. Hepimiz yaşadık. Yaş ortalaması 30 ve üstü olan kardeşlerim bilirsiniz. Z kuşağındaki kardeşlerim, gençler, borsalarda meze olmayın derim. Şimdi neyse devam edelim. Konumuza gelelim. Adam diyor ki bana, ben diyor veya bayan Hakan Bey veya Hakan abi veya dayı diyorlar. Hepsi de benim değer verdiğim takipçilerim. Üslupları farklı olabilir ama aslında aynı duyguyu, düşünceyi paylaşıyorlar. Hepsine tek tek yazıyorum. Şimdi ben neden konut aldım? Arkadaşlar siz deflasyon nedir bilir misiniz? Yani enflasyon hayat pahalılığı demektir. Arz talep dengesizliğinden kaynaklıdır. Arz talep dengesizliği olursa isterse parası konvertible olsun, dünyanın en güçlü parası Amerikan doları dahi olsa orada da hayat pahalanır. Bizim gibi ülkelerde onunla çarpın bu hayat pahalılığı. Ama onlarda da olacak, yakındır. Siz Amerikan seçimlerinin ertesi gününü görün. Bu benim öngörümdür. Ben Amerika'da ciddi gazetecileri takip ediyorum. Siyaseti de takip ediyorum. Çünkü siyaseti takip etmezseniz, sırf ekonomiyi takip ederseniz, sırf gram bazında altına işte atıyorum gümüşe bakıp, sırf kur bazında dolara, euroya, alt şeye bakıp, şuna bakıp her bir şey daha söyleyeyim. Siz arkadaşlar İsviçre frangını hiç takip etmiyorsunuz. Ben bu kanalı açtım. 15-20 tane videom oldu. Herhalde son bir haftada 3-4 video attım. Güzel kardeşim, ben 2 ay önce, 3 ay önce, hatta kanalı ilk açtığımda ben size hep resimlerime kapak yaptım. Tarihleri orada. Franka hiç bakmıyorsunuz. Şimdi sevgili kardeşlerim, bakın ben sizin için bir hesap yaptım. Konutla ilgili düşüncesi olan, otomobille ilgili düşüncesi olan güzel kardeşlerim, şahsi öngörüm, yatırım tavsiyesi değil, ben deflasyon bekliyorum. Deflasyon, enflasyonla bağlantılı olmakla beraber enflasyonda ne olur? Hayat pahalılığı olur. Merkez Bankası para basar, likidite sağlar. Siz elinizdeki parayla gene bir şeyleri alırsınız. Ama elinizdeki parayla verdiğiniz değer artar. 100 liralık ürünü 200 liraya alırsınız ama alırsınız. Deflasyon ise enflasyonun artarak yükselmesi, fiyatların artarak yükselmesi, alım gücünün pik değil dip yapmasıdır. Böyle bir öngörüm varsa benim şahsıma münhasır, ben öyle bekliyorum. Deflasyon sürecine girmek üzereyiz. Deflasyon enflasyondan daha tehlikelidir. Çünkü arz talep dengesindeki makas iyice açılır. Talep anormal artar fakat üretim anormal düşer. Çünkü kazanamaz üreticiler. O yüzden emlak ve Otomobille ilgili düşünceniz varsa paranızın girerseniz ciddi anlamda da üzüleceğinizi belirtiyorum. Ama benim şahsi düşüncem, illaki girmek istiyorsanız da zaten sıfır araç alamazsınız. Sıfır araçlar getirilmiyor. İkinci el alırsınız, sıfır araç fiyatını alırsınız. Bunları bilin. Araba fiyatlarının yükselmesine, konut fiyatlarının yükselmesine aldanmayın. Orada rakamlar değişiyor. Ama aslında orada enflasyon orantısını hesaplayın. Yani 300 bin liraya aldığın ev, 300 bin liraya aldığın araba bundan 1-1,5 sene önce bugün 500-600 bin lira, %100'ün üstünde 700 bin lira olmuş bazı modellerde 600-650 bin lira, ya 200 bin liralık ev 600 bin lira olur mu kardeşim? Sen oradaki 400 bin lirayı fiyatı artıyor, ben bunu alayım, 400 bin liralık evi işte o da zaten 2 ay sonra 500 olur, 600 olur, 1 milyon olur. Ben de ondan sonra satarım dersen üzülürsün. Hiçbir şey bilmiyorsan salgını hesap et. Sen salgın dönemlerinde dünyada hiçbir yer kapanmasa da kapitalist düzende bunu İngiltere'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde gördük arkadaşlar. Stay home dediler insanlara. Oradaki insanların sizlerden daha iyi şartlarda olduğunu lütfen unutmayın. Stay home demek evde kal demek. Adamı hem evde kal diyorsun hem de tramvaylara, yer altında onların çok lüks tabii ki ulaşım araçları var, şudur budur. Tünellerde yerin altından 20 dakika yolculuk yapıp iş yerine gidiyorlar. Aldanmayın. Bu insanlar gene toplu taşıma araçlarını binilmeye mahkum ettiler arkadaşlar. Çok güzel bir şairin sözü var. Ben diyor çalışsam da diyor beni öldürüyorlar, çalışmasam da öldürüyorlar, beni hep öldürüyorlar diyorlar arkadaşlar. Hindistan'da 15 gün sokağa çıkma yasağı ilan edildi. 15 gün boyunca sokağa çıkma yasakları hiçbir şekilde tedbirler alınmadı. İnsanlar mecburdu, günlük yaşıyorlardı. Düşük ekonomilerde insanlar günlük yaşar. Düşük ekonomilerde insanlar çalışmak zorundadır. Düşük ekonomilerde bir adam simit satar, günlük evine bir lokmacık ekmeğini götürür. Oradan dişinden tırnağından arttırır, çoluğunun çocuğunun geleceği için dövize veya kıymetli madenlere yatırım yapar güzel kardeşlerim. İmkanınız dahilinde, şartlarınız daha iyi olmasına rağmen siz şimdi kalkıp bir konuta, bir arabaya girerseniz ben size buradan garanti ediyorum. Bundan 15 gün sonra, 16 gün sonra siz eğer pişman olmazsanız da ben bir şey demiyorum sevgili kardeşlerim. Benim öngörümdür. Deflasyonu çok kuvvetli yaşayacağız. Biz bunu 2008'de yaşadık. Üstüne salgını ekleyin arkadaşlar. Üstüne Amerika'daki başkanlık seçimlerini ekleyin arkadaşlar. Amerika'da yazan makaleleri okuyun arkadaşlar. Traderlar şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimi olduktan sonra Trump'ın bırakmama ihtimalini düşünüyorlar. Hangisi kazanırsa kazansın o seçim fiyaskoları, kaoslara neden olacak. Sadece dün akşam Amerika Birleşik Devletleri'nde 7 kişi hayatını kaybetti arkadaşlar. Bu işler rutine döndü.
Siz sadece Türkiye Cumhuriyeti'ndeki, ben muhalif bir insan olarak Türkiye Cumhuriyeti'ndeki muhalif kanalları izlemekle beraber hükümete yakın kanalları da izliyorum. Onlardakini muhaliflerle, muhaliftekilerini de onlarla sentez ediyorum. Eşim bana diyor ki ya sen diyor bu haber kanalını niye seviyorsun? İsim veremem. Kardeşim onları da çözmem lazım. Onları da anlamam lazım. Her şeyi açık olup her şeyi takip edersen işte böyle karamsar olursun. Şimdi kalkıyorum CNN Türkiye izliyorum, CNN International izliyorum, Fox News izliyorum. Geceleri 4'lerde 5'lerde ben geç yatarım. 3-4 saatlik uykuyla dururum. Amerikan endekslerine bakarım, hisse senetlerine bakarım. Oradaki altın, gümüş vesaire bakarım. Ama arkadaşlar ben uzatmıyorum. Konut ve otomobil alacak arkadaşlar bir ay değil 15 gün sonra benim ne kadar haklı olduğumu anlayacaklar. Arkadaşım 10-15 gün sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde bile tam kısıtlama uygulayamadılar. Kapitalizmin ne olduğunu oradan görün. Dünyanın en güçlü ekonomisinde insanlar açlıktan 80 milyon, 70-80 milyon insan bu aşevlerindeki gıda yardımlarıyla besleniyor. Size bir haber daha söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece geçtiğimiz ay yayınlanan bir raporda ki bu Amerikan uluslararası yani Amerikan resmi endeksinin açıklaması 2020 yılı içerisinde 20 milyonun insanın kirasını ödeyemeyeceği evsiz kalacağını söylüyorlar arkadaşlar. Ortalama bir aileyi 4-5 kişiden hesap ederseniz kaç milyon kişiye tekabül ettiğini siz hesaplayın sevgili kardeşlerim. Türkiye kötü, dünya da kötü, biz daha kötüyüz. Ama bakın şunu asla unutmayın. Tam bir kısıtlamaya gidemezler. Ama insanlar korktuğu zaman bu salgından dolayı çalış deseler de çalışmazlar artık. Bunun tecrübesini yaşadılar. Bu yıl yaşadık. 2020'de, Şubat'ta, Mart'ta vesaireydi, şuydu buydu çıkan fiyatlara bakın. Altın, gümüş, kıymetli maden fiyatlarına bakın. Ben sallayarak konuşmuyorum. Ben belki 10 gram, 20 gramda, 5 gramda, 10 gram uzun vadede düşünürsen kıymetli madenler tarih boyunca kazandırmıştır. Durur, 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 düşer, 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 düşer. Sabreden de zengin olur. Ama aslında kendini gerçek enflasyona karşı korur. Çünkü öyle günler gelir ki bir miktar kıymetli madeniniz olmazsa belki bir ekmek alamazsınız. Ama siz şu anda beni anlamıyor olabilirsiniz. Çünkü ben en kötüsünü düşünüyorum. İnşallah da olmaz. Şimdi sevgili kardeşlerim, konutla ilgili, emlakla ilgili, otomobille ilgili düşüncelerimi söyledim. Bu videoyu da bu arkadaşlara özel çektim. Şimdi 2 dakikada bir konu açıklayacağım size. Benim bundan 2 ay önce, 3 ay önceki videolarıma bakın. Kapak fotoğraflarıma bakın. Hep İsviçre frankları ile ilgili yorumlar yapıyorum. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Bunu da rakamlarla göstereceğim size. Şimdi dolar en düşük hali Merkez Bankası'nın faizinden sonra ne oldu güzel kardeşim? 7.55'ti. 7.54 küsürlere geldi. Yuvarladım. 7.55 dedim. 7.66, 11, 12 kuruş arası artmış. Buraya kadar tamam. Siz de grafiklerden bakabilirsiniz. Bakın grafikleri de takip edip sizin zamanınızı almıyorum. Gözlükle sipariş verdim. Para da istemiyorum. Ama cam tutacağı aldım. Bir tane takipçim hediye edecekmiş. Onu da istemiyorum. Canı sağ olsun kardeşim. Bir garibana bir tane ekmek al, simit al, bir şey yap yani. Şimdi Euro da 8.80'den 8.91'e çıkmış. Yani sonuçta ben dedim size çıkmayın, durun. Her şekilde bu varlıklarda yükseleceksiniz. Ani oynaklıklara aldanmayın ve sadece Türkiye'deki TL bazındaki fiyatları sakın ola sakın baz almayın. Dünyayı takip edin. He yok ben o işi yapamıyorum Hakan Bey siz bize yetiyorsunuz derseniz de 3 gün sonra ben bir şeyde yanılırım. Vay beni batırdın, vay beni bitirdin demeyin. Bak adam Bitcoin'de 200 bin takipçisi adam kaç milyon insanın canını yaktı. Ben sizin canınızı yakmadım. Benim yatırım stratejim en kötüsü üstüne kuruludur. Belki ben sonradan gülerim. Çok büyük bir yatırımım da yok ama ben bilgilerime göre hareket ediyorum. Kendi düşüncelerimi paylaşıyorum. Sentezinizi yapın ama en son kararı siz verin. Şimdi tekrar edelim, konumuza gelelim. Çok kısa olacak. İzlemeyi takip edin. Sevdiklerinizi takip edin. Gurbetçi kardeşlerim, beni Amerika'ya yollayın. Her yere yollayın. Ben dünyanın her yerine yayılmak istiyorum. Bak kaç saat oldu reklam vermedim. Vallahi reklam veririm. Abone sayım azalsa bile ben sıfırları fazla gösteririm. 1 milyon takipçim vardır. Şimdi boş konuşmuyorum. Niye boş konuşmuyorum arkadaşlar? Bak dolar 7.55 7.66 ortalama 11-12 kuruş arası oynamış. Euro 8.80 8.91. Bu da 10-11 kuruş oynamış. Siz hiç franka bakmıyorsunuz. İsviçre frangı ile ilgili 3 aydır 4 aydır 3 tane 4 tane video çektim. Geçmiş tarihi. Bakın ben gene haklı çıktım. 8.04 faiz kararının aynı günü. Bakın 8.26. 17 kuruşa yakın kar etmiş. Neden böyle bir şey oluyor? Mesela gene böyle saksıyı çalıştırdığın zaman, karamsar düşündüğün zaman İsviçre Merkez Bankası ne demektir? İsviçre Merkez Bankası tüm dünya genelindeki gizli hesapların bankasıdır. Dünya kaosa, kaotik ortamlara yönlendirildiğinde, karışıklıklar başladığında ki malum yaşıyoruz. Herkesin ekonomisi bozuk. Ben de gayet zor durumdayım. Ben şahsen 4 kat fakirleştim. Herhalde siz de fakirleşmişsinizdir. Eğer bu son süreçte zenginleşen bir arkadaş varsa ben işte borçlanmadım, benim her şeyim iyi, ben üstüne para kazanıyorum, işlerim iyi, ben şöyle yapmayayım, böyle yapmayayım diyen güzel kardeşim de bana yazsın. Ben ona nasıl olduğunu sorayım, ben de öğreneyim, ben de yapayım diyorum. Çünkü ben 4 kat fakirleştim. Giderim 4 kat arttı, gelirim 4 kat düştü. Benim elektriğime zam geliyor, bilmem ne, dolarla ben ham madde alıyorum. Anam ağlıyor arkadaşlar. Neyse şimdi gene bak nerelere geldim. Bak güzel kardeşim. Doları söyledim. Ne kadar kar ettiğini. Euro'yu söyledim. Ne kadar kar ettiğini. Bakın frank 8.06-07'lerden 8.25'lere çıktı. Bak bu benim grafiğim güzel kardeşim. Ben öyle grafikleri koyup ondan sonra da çubukları size, mumları orada dikip yok şöyle böyle bir saat video çekip 50 tane de reklam atmıyorum. Ama bu kısa videolarımda reklam atmayacağım anlamına gelmez. Ama benim stratejim farklı.
Çok daha uzun süre reklamsız gideceğim. Bu anlayışınızı, para kazanma hırsının ne kadar kötü bir şey olduğunu, paranın bir amaç değil bir araç olduğunu bilen insanlar benim gibi yapar. Ben görmedim benim gibisini. Benim gibi de ekonomiyi tersten okuyan adam da görmedim. Ben adam gibi çıkarım, yanıldığım zaman özür dilerim. Ama neden yanıldığımı söylerim. Güveniyorsanız, inanıyorsanız takip edersiniz. Güvenmiyorsanız, inanmıyorsunuz da beni batırdı diyemezsiniz. Çünkü ben size sabredin dedim. Siz beni dinlemediniz. Kalktınız, altınlarınızı, gümüşlerinizi, dolarlarınızı, eurolarınızı bozdurdunuz. Ondan sonra da dünkü videoma iki tane yorum atıp sildiniz. Ben sabitledim, siz kaçtınız. Güzel kardeşim, ben kal dedim, yükselecek dedim. Sen çıktıysan ben ne yapabilirim? Senin kendi yatırım tercihin. Ben zaten yatırım tavsiyesi vermiyorum. O yüzden bana kızma, beni anla. Bu işler böyledir. Ani inişler çıkışlar olur. Öngöremediğimiz şeyler gerçekleşebilir. Ama ben kalkıp bir günde şu olacak bu olacak dediğim zaman olması neden gerekiyor? Çünkü ben bu yaşama kadar takip ettim. Ama adamların 200 baz puan faiz arttıracağını öngöremedim. Ama sonra üstüne adam gibi video çekip terse düştüm dedim. Ben dedim stratejimde yanılmış olabilirim dedim. Ama ben böyle bir şey beklemiyordum. İsviçre Merkez Bankası eksi 0.75'te sabitken dünyada sadece ben kendi ülkemin faiz arttıracağını öngöremedim. Ama böyle büyük bir yanlış yapacağını da bilmiyorum. Hiç faydası olmayacağını da gördüm. Bir daha da faiz tekrar da artarsa da gerçekten kötü olur. Neyse arkadaşlar. Siyasete gerek yok. Ben ekonomi yorumluyorum. Neyse uzatmıyorum. Videoyu kapatmadan önce. Şimdi frank'ta ne oldu abi? Kaç kuruş kazanmışsın? 17 kuruş. Dolarda ne olduğunu söyledim. Euro'da ne olduğunu söyledim. Kaotik ortamlarda, kötü günlerde başka ne yazmışım? Gözlük al, aldım, meyve al, telefon tutacağı ulan. Pardon arkadaşlar. Şimdi bakın güzel kardeşlerim, bir dakika daha beni dinleyin. Uzatmayacağım. Gene uzun oldu. 20 dakikanın altında bitireceğim. Frank İsviçre Merkez Bankası'nın convertible bir parasıdır. Japonya Merkez Bankası'nın convertible parası yendir. Dolar biliyorsunuz, Euro Avrupa Birliği. Fakat Deutsche Bundesbank diye bir banka var. Ben şimdi çok böyle şey adamım, böyle inceleyici adamım. Ben orada 3-4 video önce Deutsche Bundesbank dedim. Bunu Almancı kardeşlerim anladı. Bir tanesi yazmış. Abi senin bir kelimenden adam 150 bin izleniyor, 140 bin izleniyor. Helal hoş olsun, gözüm yok. Ama beni anlayan insanlar beni takip etsin. Bende para kazanma hırsı yok. Para kazanmak hırsı kötü bir şeydir. Para eğer bir amaç olarak görülürse her şeyinizi kaybedersiniz. En çok da borsada ve dövizde kaybedersiniz. Altında, gümüşte daha çok kaybedersiniz. Sabrınız yoksa. Sabırsız insanların yeri borsadır, hisselerdir.
Mantıklı yatırımcının yeri belli oranda dövizdir, belli oranda da gümüş ve altındır. Neyse uzatmayayım. İsviçre Merkez Bankası kaotik ortamlarda dünya tarihinden bu yana bu para sisteminde vesaire bu kağıtlı bonolar ilk keşfeden insanlardır. İtalya ile sınırdır. Büyük sıkıntılar, büyük buhranlar yaşandığı zaman insanlar paralarını oraya gönderir. Ve frankın değerlenmesi de ondan dolayı diğer dövizlere göre yüksek olur. Bu tip işlerde şahsen ben şunu tavsiye ederim. Bir miktarda frank almanızı tavsiye ederim. Çünkü frank paralelin ötesinde yükselecek. Lütfen frankı da resimlerinden dolayı konvertible bir para olmadığını, euronun, doların daha sağlam olduğunu düşünmeyin. İsviçre Merkez Bankası batarsa Amerikan Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası kalmaz. Hatta İsviçre Merkez Bankası sallandığı anda ne olur? Euro'nun sonu olur. Bunlar birbirini destekler. Bunlar beşli büyük convertible paralar. İnsanların da işte bir şekilde kanını sömürüyorlar. Ben daha fazla uzatmayacağım. Dünkü videom 4000 izlenmiş. Niye abi? Reklam vereceğim ha. Ayıptır ya. Lan gözlüğün parasını ben veriyorum. Tutacak diye not almışım. Meyve alıyorum. Evime ekmek götürüyorum. Zaten fakirleşmişim. Siz bu adamı niye dinlemiyorsunuz? Benim stüdyom bu kardeşim. Bakın size yeşillikle gösteriyorum. Hem de ses akustiğim var. Size de müzik dinletiyorum. Lütfen arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, sevenlerinize özellikle paylaşın. Dünyanın her yerine beni WhatsApp yoluyla gönderin. Çünkü ben kalkıp da bir grup şudur budur çok talep var. Ben kardeş yanlış anlamayın. Hiçbir sosyal medyayı kullanmıyorum. Twitter'dan sadece Amerika'daki, dünyadaki olayları takip ediyorum. Kimseyi de takip etmiyorum. Ben sadece Yaradan'ı takip ediyorum. Kalpten konuşuyorum. Gene söylüyorum, ben yanılabilirim. Ama benim öngörüm konutta ve otomobile yatırım yaparken iki kere düşün. İnsanlar bu denli, bu sadece salgın. Şu anda ekonomimiz dünyanın en iyisi olsa ki şu anda çok zor durumdayız. Dünya daha zor durumda. 10-15 güne kadar bu sağlık sorunları arttığı zaman o zaman kapıdaki arabanız, yatırım amaçlı olmuş olduğunuz dairenizin anahtarına bakarsınız, emlakçıyı verirsiniz. Emlakçı da arkadaşlarıyla oturur muhabbet eder. Emlakta yükselme olacak, borsada yükselme olacak, otomobil satışları patladı haberlerine aldanmayın. Grafikleri takip edin. Ciddi düşüş var. Ben iki ay önceki videomda bir arkadaşla girdim. Adam bana yazdı, yazdı, yazdı. Şimdi abi sen haklıymışsın diyor. Ben diyor, araba aldım diyor. Yükselecek diyor. Ben birisi yazmış konut aldım yükselecek diyor. Adamlar pişman oldu ama beni dinleyenler ne oldu? Büyük kazandı. Kimisi 50 bin lira, 60 bin lira artıda sabrettiler. O yüzden kardeş dinlerken abone ol. Sevgili izleyicim dinlerken siz de abone olun. Genelde geçiyorsunuz, es geçiyorsunuz. Abonesi çok olanlar her zaman doğruları söyleyecek diye bir şey yok. Dün buna bir örnek verdim. Benim okuma mantığım ters teori. Ters teoride de hiçbir zaman yanılmadım. Sadece ve sadece zaman sarkmaları oldu. Ama uzay zamanı ile dünya zamanının ayrı olduğunu düşünmeyin. Uzay zaman farkı ile dünya zaman farkı arasındaki ışık hızıyla siz en yakın yıldıza 4,5 yılda gideceğinizi düşünün.
Neydi? Altın Anunnakilerin güneş sembolüydü. Şu anki tabela cetvelde o sembol yazar. 2-3 video önce onu da bahsettim. O biraz mitolojiye giriyor, fanteziye giriyor ama ben bunları da takip ediyorum. En uzak geçmişi takip ediyorum. Şunu da asla unutmayın. İnsanlık tarihi 10 bin yıl, 15 bin yıl değildir. Bu dünya var oldu, var olalı milyonlarca medeniyet gelmiştir, geçmiştir. Milyonlarca ileri teknoloji, bundan kat ve kat ileri teknolojilerin izleri de bulunmaktadır. Artık benim de böyle düşüncelerimi de öğrenmiş oluyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Abone olun, like atın, sevdiklerinizle paylaşın. Eğer ben haksızsam da ne diyeyim kardeşim, izlemeyin, abone olmayın. Ama çoğunuz izleyip şey yapıyorsunuz, geçiyorsunuz. Zor değil, orada bildirimi de aç, ilk sen öğren. Ondan sonra yazarsın, abi seni dinlemedim, işte şimdi girdim, seni dinlemedim, 50 bin zarardayım, 100 bin zarardayım de bak ben 5 lira para istemiyorum. Bir garibana bir simit al, bir çay al, benim yerime Allah'ım görsün. Benim işim gücüm de rast gitsin. Hayırlı günler, dikkatli olun. Salgın çok kötü. Elinizi yıkayın, yüzünüzü yıkayın, sevdiklerinize sarılmayın. Çok bir arkadaş yazmış, demiş ki ya ben demiş ne yapayım abi, gidiyorum duşumu alıyorum, yıkanıyorum. Kardeşim benim 5 aydır yaptığını yap. Kız çocukları çok sevimlidir. Babacım babacım diyor, vallahi yüreğim eriyor. Ama kardeşim en fazla diyorum ki uzat kolunu diyorum. Kolundan onu da silip öpüyorum. Ben böyle detaycı bir adamım ama bu salgının bana bulaşmayacağı, Allah aileme bulaşmayacağını bilemem. O havadan bulaşıyor. O yüzden dikkatli olun. O testlere meslere de aldanmayın. Yok aşı bulundu bilmem ne. Size sadece şunu söyleyeyim. Şu anki dünya teknolojisiyle üretilen test kitleri bile %60 ile 70 ortalamada çalışıyor. Salgına yakalanan bir insan iyi çıkıyor sonucu. Hasta olmayan adamı da hasta edip yatırıyorlar. O yüzden dikkatli olun. Mümkün mertebede kendinizde kötü bir durum hissediyorsanız da tabii ki yatırım tavsiyesi, sağlık tavsiyesi bu konularda doktorunuza danışın. Hastaneye gidip olmayan sorununuzdan dolayı salgından etkilenirsiniz. Salgın virüsünü kaparsınız. Ondan sonra bu sefer doktor doktor gezersiniz, sıkıntıya girersiniz. Kırgınlığınız vesaireniz varsa ben içeriğini bilmem, onu biliyorum söylemem. Bu reklama girer. Sonra başım ağrır. Eczacınıza danışın. 2-3 gün dinlenin. Olumlu bir gelişme yoksa o zaman gidin. Ha, hemen grip oldum, şöyle oldum, benim burnuma akıyor, şudur budur. Normal grip sezonuna girdik, karıştırmayın. Ama normal grip virüsü bunda şey olduğu zaman ben 15 Ekim diyorum. Ha, buradan da tarihe not düşsün. Videonun başında bir dakika izleyip sonra da bana ters yorum yazan arkadaşlarım. En azından videoyu %50 hız arttır ki ondan sonra beni anla, ona göre yorum yap. Ben takıntılıyım, herkese cevap veriyorum. Çoluğumla çocuğumla ilgilenemiyorum arkadaşlar. Vallahi sadece kalp gönderirim. Bir de vallahi billahi ne yaparım biliyor musunuz? Reklamı açarım, 20 tane reklamı dayarım. Bu adamın tahminleri tutuyor dersiniz. Ben izleyeyim bu deli ne diyor dersiniz. Ondan sonra da Dersiniz ki ulan adam iyi kötü %70 tutturuyor. Öbürü 200 bin abonesi var, %1 tutturuyor. Daha çok abone olur, daha çok kazanırım. Ama yapmıyorum. Lütfen dikkatli olun. Sağlığınıza dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Gurbetçi kardeşlerim size de ayrıyetten selamlar. Kanada'daki denizin ortasında ki kaptan çok teşekkür ederim sevgili kardeşim. Hepinizi çok seviyorum. Saygılı günler. Sevgili sevdiklerinize değer verin. Ailenize sımsıkı sarılın. Her lafa aldanmayın. Her güzel söze aldanmayın. Neon ışıkları tehlikelidir. Hele ki bu zamanlarda hoşunuza giden, güzel gördüğünüz her şeyin de aslında çok tehlikeli olabileceğini düşünün. Siz en kötüsü üstüne yapmasanız da, benim kadar karamsar olmasanız da en azından verdiklerimden bir mantık çıkartın. Sentez oluşturun. Ondan sonra da ne yapın güzel kardeşlerim? Kendi mantığınızı, kendi yatırımınızı yapın. Ben zaten tavsiye vermiyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Abone olun ha, abone. Vallahi reklam vereceğim. Bak gözlük paralarını IBAN atarım isterim ha. 300 lira tuttu o gözlük. Daha güzel okuyayım diye. Bak öbür gözlüğü de kırıldı. Hadi görüşürüz.